Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni es'eluke hayral mes'eleh ve hayral dua ve hayral necah ve hayral amel ve hayral sevab ve hayral hayati ve hayral memat ve sebbitni ve thekkil mevazini ve hakkik imani ve rfa' dereceti ve tekabbel salati ve duai ve gfir hadi'eti ve es'eluke derecatil ula minel cenneh. Amin ya mu'in. Allah'ım, senden faydalı ilim istiyor, fayda vermeyen ilimden sana sığınıyorum ve kabul edilen ameli senden diliyorum. Allah'ım, senden istenen şeylerin, duaların, muvaffakiyetlerin, amellerin, sevapların, hayatın ve ölümün en hayırlılarını diliyorum. Allah'ım, beni dinin üzere sabit kıl, mizanımı ağır tut, imanımı tahkiki iman yap, derecemi yükselt, namazımı, duamı kabul buyur, hatalarımı bağışla. Senden cennette en yüksek dereceleri istiyorum. Ya Rabbi, beni bağışla, bana merhamet eyle ve beni en doğru yola hidayet buyur. Allah'ım, beni çok sabreden, çok şükreden bir kul eyle. Senden tertemiz bir hayat, dosdoğru bir ölüm ve sana rezil etmeyen, ayıpları sayıp dökmeyen bir dönüş istiyorum. Allah'ım, halimin koruyucusu olan dinimi bereket kaynağı eyle. Dönüşüm kendisine olan ahiretimi ve içinde azığım olan dünyamı mübarek kıl. Hayatı her türlü hayırları arttırmaya vesile kıl. Ölümü de her türlü şerden kurtulmama vesile yap. Allah'ım, ömrümün en hayırlı anını sonu, amelimin en hayırlısını son amelim ve günlerimin en hayırlısını ise sana kavuştuğum gün kıl. Allah'ım, senden senin sevmeni, senin sevdiklerinin sevgisini ve beni senin sevgine yaklaştıracak, mazhar kılacak amelin sevgisini dilerim. Allah'ım, senden hayırlı işler yapmayı, kötülükleri terk etmeyi, beni bağışlamanı ve bana merhamet etmeni istiyorum.
Rabbim, ey kudreti sonsuz Rabbim, bana kendimi bulmayı ilham et. Beni nefsimin şerrinden, şeytanın hilelerinden, vesveselerinden koruyuver. Bildiğin şeylerin hayrını senden istiyor ve bildiğin şeylerden sana istiğfar ediyorum. Şüphesiz sen Allamul Guyubsun Allah'ım. Ya Rabbi, tevbemi kabul buyur. Günahımı yıka, duama icabet et, delilimi güçlendir, kalbime hidayet ver, takva nasip et, dilime istikamet ver ve sinemin kinini, nefretini, öfkesini, gayzını söküp alıver. Allah'ım, beni seni çok zikreden, sana çok şükreden, senden çok korkan, sana çok itaatkar, sana karşı huşu ve saygıyla dopdolu olan, ahu efgan edip dua dua yakaran ve durmadan sana teveccüh eden bir kul eyle. Allah'ım, günahlarımızı, zulüm ve aşırılıklarımızı, haksızlıklarımızı, şakalarımızı, ciddiyetlerimizi, kasıt ve hatalarımızı mağfiret buyur. İhsan ettiğin şeylerin bereketinden beni mahrum bırakma. Mahrum ettiklerin ile de imtihan etme Allah'ım. Ey hem kudretine hem de merhametine sınır olmayan biricik Rabbimiz! Senden nezd-i uluhiyetinden göndereceğin mukaddes bir ruhla sinelerimizi tertemiz hale getirmeni, basiretlerimizi keskinleştirmeni ve aradaki perdeleri kaldırarak mükaşefe yollarını bizim için de açmanı istiyoruz. Senin büyüklüğüne layık feth-i mübinleri bizim için de müyesser kıl ve yüce katından lütuf buyuracağın ilm-i ledün ve rahmani tecellilerle bizim kalp kaselerimizi de dolduruver. Ey sevip hoşnut olduğu kullarını her zaman koruyup kollayan sultanlar sultanı! Senin hifz-ü inayetinden başka sığınacak melce ve dayanağı olmayan bu zayıf, aciz ve garip kullarını da önümüzden ve arkamızdan gelebilecek tehlikelerden sıyanet buyur. Buyur ki Allah'ım, senin bahtiyar, mutlu kullarından olalım ve şekavet derelerine düşmekten kurtulalım. Ey zikrinden aciz olduğumuz biricik mezkur ve şükrüne takat getiremediğimiz yegane meşkur!
Bize seni anma hususunda bir an bile fütur getirmeyecek diller, muradını anlamaya muktedir gönüller, sağanak sağanak gönderdiğin nimetlerine karşı hamd ve şükür duygusuyla gerilmiş zihinler ver. Sinelerimizi ilmine muvafık bilgi ve hikmet damlacıklarıyla doldur. Günahlarımızı yarlığa, bizi kadın erkek bütün kardeşlerimizi aff-ı mağfiret eyle. Senin hoşnutluğun için birbirimizi sevmeyi bizlere nasip eyle ve hepimizi naim cennetlerinin varisleri kıl. Şüphesiz sen dualarımızı işiten ve kabul edensin. Allahümme gfirli zunubi ve hada'i ve amdi. Allahümme inni estehdike li urşede emri ve e'udhu bike min şerri nefsi. Allahümme en'işni vecburni verzukni vehdini li salihil a'mal vel ahlak la yehdi li salihiha ve la yasrifu seyyi'aha illa ent. Allahümme inni e'udhu bike minel cüzam vel beras ve seyyi'il esqam. Allahümme gfirli ciddi ve hezli ve hada'i ve amdi ve kullu zâlike indi ve la tahrimni berekete ma a'dayteni ve la teftinni fîmâ ahramteni. Allahümme gfir lena zunubena ve zulmena ve hezlena ve ciddena ve amdena ve khada'ana ve kullu zâlike indena ya erhamer rahimin, ya erhamer rahimin, ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.